Sevgili, sen bu mektubu okurken ben bıraktığın yerde olacağım. Çünkü aşk burada, anılar burada, hayalini kurduğumuz yaşanmayanlar da burada. Nasıl unutabilirim ki o burnun gözlerinle bir olup yüzüne kattığı ahengi? Sen bu satırları okurken uzakta arama beni. Kalbinin sıkışmasının sebebi ben olacağım. Gözlerinden süzülen yaşlara dokunma sakın. Dudaklarına dokunan ben olacağım. Ah kader ah. Ayrılık günü dedikleri gün kapı eşiğinde beklermiş. Bilemedik. Her gün yanından geçip gitmişiz. Göremedik. Hiç bitmez sanmışız. Aklımızca değil, gönlümüzce. Ama artık biliyoruz ki yaşanmayacak bir daha böylesi ömrümüzce. Zamanın raksına bırakalım. Alay etmek onun işi. Samanlıkta iğne aramak gibi bir şey olacak. Bir daha böyle sevişi. İki bilet var sevdiğim. Ters istikametlere. Dönüşü olmayan farklı iklimlerde. Aynı acıyı çekmeye gidiyoruz. Bardağın dolu tarafı bu ya. Aynı gökyüzüne bakıyoruz. Her şey gönlünce olsun. Ben olamadım gönlünce. Her şey gönlünce olsun.